Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle şehriye pilavı yapacağım. Malzemelerim: 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı margarin, 1 tatlı kaşığından birazcık az tuz, 1 su bardağı şehriye, 2 su bardağı su. Şimdi şehriye pilavımızın yapışına geçelim arkadaşlar. Sıvı yağımızı tavamıza alıyoruz. Ardından tereyağımızı koyuyoruz. Ardından margarin bir tatlı kaşığı. Yağımız eriyene kadar bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Şimdi bir su bardağı şehriyemiz vardı. Şehriyemizi ilave ediyoruz. Şehriyelerimizin rengi değişinceye kadar karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şehriyemiz rengini değiştirdi. Şimdi bir tatlı kaşığından az tuzumuz vardı. Onu ilave ediyoruz. Şimdi birazcık daha karıştırıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar 2 su bardağı suyumuz var. Suyumuzu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şehriye pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Aygazımızın altını birazcık kısıyoruz tabii ki de. Evet arkadaşlar, şehriye pilavımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.